Ölüm tehlikesi var. Yok.
Bu kaçıncı kaza?
Dördüncü kaza oldu.
Ne demir korkuluklar ne de tümsekler hiçbir şeyi kazaları engelleyemedi. Bir yıl içerisinde aynı yerde dört kez kaza oldu.
Ben de inerken korkuyorum.
İşte araçlar bu yokuştan bu şekilde hızlı şekilde geliyorlar. Hal böyle olunca kontrolünü kaybediyor ve işte tam da bu noktaya geldiği zaman bu evi içine dalıyorlar. Son üç ayda üç kere işte bu görüntü yaşandı. Ölümün tam da kıyısından dönüldü. Araçlar buraya girdi ve o anda insanlar içerideydi ve kelimenin tam anlamıyla deprem etkisi yaşandı. Aylar önce böyle uyarmıştık. O zaman üçüncü kazaydı. Şimdi yine aynı yer, aynı yokuş, aynı ev, aynı semt ve dördüncü kaza. Dördüncü araba işte yine aynı daireye şuraya girdi. Ölümden döndüler ama insanların burada sürekli ölümden dönmesi bu dik yokuşu ve alınmayan önlemleri masum kılmıyor.
Beşiktaş Yıldız Mahallesi'ndeki bu dik yokuş yürekleri ağza getirmeye devam ediyor. Yokuştan inen araçlar kontrolü kaybedince olduğu gibi bu apartmanın giriş dairesine çarpıyor.
Freni çekseler bile tutamıyor bazen.
Buradan geçerken e, yola iki üç kere bakıyoruz. Sanki otobandan geçer gibi.
Yani biraz dik olduğu için tehlikeli, özellikle yağmurlu havalarda.
En son bir kadın sürücünün kullandığı araç yokuş aşağı inerken kontrolden çıktı. Son sürat eve çarpan kadın kazanın şokuyla uzun süre kendine gelemedi. Hasar alan demir korkuluklar yenilenirken olayla ilgili soruşturma başlatıldı.